Sual. Kitaplarda, Hicri 4. asırdan sonra, içtihat edebilecek bir alim yetişemez oldu, diye yazılıdır. Bu ne demektir? Cevap. Eshab-ı kiramdan sonra, radıyallahu teala anhü mecmain, meşhur dört imam ve bunların mezheplerine göre içtihat eden i̇mam Ebu Yusuf, i̇mam Muhammed, İmam-ı Züfer, İbn-i Nüceym, İmam-ı Rafi'yi, İmam-ı Nebevi, i̇mam Gazali ve benzerleri, rahimehümullahu teala gibi yüksek alimler yetişti. Asr-ı saadet uzaklaştıkça, hadisi şerifleri nakil ve rivayet eden 12 silsilenin, yani haber verme zincirinin halkaları arttı. Hadisi şeriflerin hangi silsileden ve hangi kimselerden alınacağı, düşünülecek bir mesele oldu ve çok güç ve belki imkansız oldu. Bundan dolayı, dördüncü asırdan sonra, içtihat edebilecek bir alim yetişemez oldu. Bütün Müslümanlar, bu dört imamdan birine tabi olup, o imamın mezhebine uymaya mecbur oldu. Dini İslam'ı yıkmak için uğraşanlardan bir kısmı o kadar kurnaz oldukları halde İslamiyetin inceliklerini kavrayamadıklarından kitaplarında ve konferanslarında içtihat kapısı kapandı sözüne saldırıyor. Fakat kürsülerden saçtıkları rakı kokuları ile beraber çürük ve boş kafalarından ağızlarına sızan hezeyanları dinleyicilere gülünç olmaktan başka tesir yapamıyor. Elhamdülillah İslam semasını kaplayan korkunç irtidat bulutlarının karartmakta olduğu gençliğin saf ve berrak ruh deryası, hakikat güneşinin beliren tek tük şuaları ile ışıldamağa başlamaktadır. Eshab-ı Kiram Kitabı Sayfa 53 Kaynak www.dinimizislam.com